Anne.
Anneciğim.
Sakin.
Şeyi ver bize. Ardından Anne 500 lira vereceğim bize.
Ne 50'si?
Ama
500 lira 500
Anneciğim bak biz kaç tane adam bulduk? 3 tane insan bulduk. 3 tane. 150, 450, 500 lira ne olur?
Dolardan anlaşmıştık.
Ne bu?
TL verdi, TL vereceğim.
Diğerleri dolar verdi.
Ulan bu ne kadar?
Dolar verdi.
Lan bizi dolandırıyor ha.
Dolandırıyor ya.
Hadi evladım hadi. Yemeğiniz, içmeniz, suyunuz, her şeyiniz benden, tamam.
Sigortamızı da yapıyorsan tamamdır.
100 TL ile mi? 100 TL ile tuvalet parası verilmiyor be. 100 lira tuvalet biliyor musun?
Döner yiyemiyorsun döner.
Döner 150 lira.
Ben ödeyeceğim. Yemek, yemek, içmek benden.
Nasıl ama senden anne?
Bunlar size harçlık.
Ne harçlık be? Hadi yürü ya hadi. Yine biz dolandırırız. Al anne şunu.
Ben ayarlayacağım o işi.
Tamam yürü ya yürü. Vallahi ayıp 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 ya. Vallahi ayıp ya. Şu telefonumu da alayım, kalemimi de alayım. Yazık yazıklar olsun sana. Yürü ya.
Ortak ben bu işi ayarlarım.
Tamam abi ayarlayalım abi.